Trump'ın Eğitim Bakanı olacak olan Dr. Ben Carson'ın bir tweetinde şunları yazdı. Gösterebiliriz tweet'i de. Ben Allah'a kulluk ederim ve benim amacım onu hoşnut etmek. Ve Allah sizin tarafınızdaysa kim size karşı durabilir? Ve Romalılar 8.31'den bir pasaj paylaştı.
Çok güzel.
Öyleyse buna ne diyelim? Tanrı bizden yanaysa kim bize karşı olabilir?
Çok güzel.
Maşallah.
Hiç gönüller rahat olsun. İsa Mesih'in desteğini alacaklar. En başta Allah'ın desteğini alacaklar. Devam. Eski Amerika istiyoruz.
İnşallah.
Amerikan rüyasını istiyoruz. Ve hoş sohbet, dürüst, samimi, dindar, aklı başında, hoş insanların yurdu Amerika'yı, efendim, Amerikan rüyasını yeniden istiyoruz.
İnşallah.